Tank, yüksek manevra kabiliyeti ve ateş gücüne sahip, komutanın vurucu gücü ve vazgeçilmez bir karar silahıdır. Tank birlikleri diğer sınıf ve silahlarla koordineli olarak ateş, manevra ve darbe etkisinden faydalanmak suretiyle düşmana yaklaşır ve onu yok eder. Tank birlikleri aynı zamanda ateş gücü, hareket yeteneği, zırh koruması, darbe etkisi özelliğiyle her çeşit muharebede sürekli harekat olanak ve yeteneği sağlar. Tank sınıfının ana malzeme ve silah sistemleri M48A5 T1 ve T2 serisi tanklar, M60A1, A3 ve T serisi tanklar ve Leopard 1 A3 T1, 1T 2 A4 tanklarıdır. Yerli Altay tankının üretim ve geliştirme çalışmaları halen devam etmektedir. Altay modern tankları en yeni teknolojilerle donatılmakta ve üstün ateş gücü, isabet oranı, yüksek hareket kabiliyeti ve BK özellikleriyle öne çıkmaktadır. Üniforma. Birlik içinde kara kuvvetleri eğitim üniforması giyilmekte, şapka olarak siyah tankçı beresi takılmaktadır. Törende ise Kara Kuvvetleri Komutanlığı harici üniforması giyilmekte, şapka olarak tankçı beresi takılmaktadır. Görevde ise birlik komutanının direktifleri doğrultusunda ateşe dayanıklı, haki ya da kara kuvvetleri kamuflajlı tankçı tulumu giyilmektedir. Nasıl tankçı olunur? Tankçı olabilmek için lise son sınıfta Milli Savunma Üniversitesi sınavına girilmesi gerekmektedir. Akabinde astsubaylık için TYT, subaylık için TYT artı AYT sınavlarına girilmesi gerekmektedir. Astsubaylar için Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu 1. sınıf sonunda sınıf seçimini zırhlı birlikler yönünde yapmanız gerekmektedir. Subaylık için ise Kara Harp Okulu 1. sınıf sonunda sınıf seçimi olarak zırhlı birlikler yazmanız gerekmektedir.
Sürücü hazır.
Hazır mı?
Ben hazırım.
Atışma. Bir tane daha. Dur, bir tane daha.
Bekliyorum, devam. Vur.
Hazır.
Atın. Helal. İşte bu be.
Semih geri. Adamlar tam salak.
Namluyu kaldır. Helal be, işte bu be.